Sevgili arkadaşlar, Fiziğin İddialı kanalı Özgür Fizikçi'den hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber formülsüz olarak doğrusal hareket üzerinden yorum sorularına bakacağız. Ö S Y M son yıllarda biraz daha yorum sorularına yöneldiği için biz de bu şekilde ilerleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, aslında birinci sorumuz iki soru beraber ele alınan bir soru. Klasik, hemen hemen her zaman karşımıza çıkıyor ama çok karıştırılıyor. Yön değiştirme sorusu. Yön değiştirme sorusu derken neyi kastediyoruz? Sol tarafta hız zaman grafiğine bağlı bir soru, sağ tarafta konum zaman grafiğine bağlı bir soru var. Ve arkadaşlar ben önce sağ taraftaki konum zaman grafiğine ait olan soruyu çözeceğim. Sorumuzda demiş ki doğrusal hareket yapan bir cismin, bakın arkadaşlar doğrusal hareket üstüne basa basa söyledik, bir doğru boyunca hareket ediyor bu cisim. Konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisim hangi anlarda yön değiştirmiştir? Değerli arkadaşlar bakın burası sıfır konumu. Bu cisim sıfır konumundan konum zaman grafiğine bakıyoruz. Sıfır konumundan bu cisim nereye gidiyor? Önce sıfır konumundan x'e gitti. Ben de cismimi aldım, sıfır konumundan x'e getirdim. Bir yön değiştirme var mı? Yok. Daha sonra x'ten iki x'e geçti. Cismimi aldım, x'ten iki x'e geçirdim. Soruyu çözdükten sonra bir genelleme yapacağım burada ama arkadaşlar mantığını da yakalamanızı istiyorum. Daha sonra cisim bakın arkadaşlar iki x'ten x'e geldi. iki x'ten x'e gelmesi demek bakın şekil üzerinde cismin yön değiştirmesi demek. Burada yön değiştirdi, yani T iki anında cisim yön değiştirmiştir. Daha sonra x'ten sıfır noktasına geldi. sıfır noktasından eksi x'e ilerledi. Eksi x'ten arkadaşlar konum olarak eksi iki x'e geldi. Eksi iki x noktasından eksi x'e geldi. Eksi iki x'ten eksi x'e gelmesi için bir kez daha yön değiştirmeli. T iki ve T altı anında cisim yön değiştirmiştir. Değerli arkadaşlar, konum zaman grafiklerinde tepe ve çukur noktalarında yön değiştirilir. Bir daha söylüyorum. Eğer bir konum zaman grafiği karşınıza geldi ve ne zaman yön değiştirmiştir derse tepe ve çukurlarda yön değiştirir deriz. Mantığını da buraya tek tek çizerek anlattık. Sıra geldi hız zaman grafiğine. Yine bakın doğrusal bir yolda hareket eden diyor. Hemen bir doğru çiziyorum. Çünkü cisim doğrusal yönde hareket ediyormuş ama bu sefer cismin hızıyla ilgileniyorum. Mesela bu noktaya ben artı V hız değeri verdim. Bu noktaya da eksi V diyebilirim. Çok önemli değil. Öncelikle cisim artı yönde yavaşlamış, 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 hızını artı V'den sıfıra getirmiş. Bakın bu getirdiği konumu değil hızı. O yüzden bu adamın hızı V idi. Yavaşladı, yavaşladı ama hangi yönde bakın grafiğin üst kısmında olduğu için artı yönde yavaşladı. T anında hızını sıfıra getirdi.
T anında hızını sıfıra getirdikten sonra eksi yönde hızlanan hareket yapmaya başladı. Yani cismin buradaki hızı sıfır, eksi yön sol taraftır. Bunu defalarca söyledik. Artı yönde sağ taraftır. Bu cismin eksi yönde hızlanması için T anında durduktan sonra sola doğru hareket etmesi, yani dönmesi gerekir. Cisim döndü. Geriye doğru geldi ve hızını eksi V hızına ulaştırdı arkadaşlar. Eksi V hızı daha sonra azaldı, azaldı, azaldı. üç T anında eksi V hızı azaldı ve sıfıra ulaştı. Bakın burada hız sıfırdır. Hız üç T anında sıfır oldu. Durdu mu? Hayır. Grafiğimizi uzatmış. Daha sonra durduktan sonra artı yönde hızlanmaya başlamış. Artı yön sağ taraf olduğu için cisim bu noktada durdu. Daha sonra artı yönde hızlandı. Yani bir kez daha yön değiştirdi. Sevgili arkadaşlar, genellememi yapıyorum. Hız zaman grafiğinde T eksenini kestiği noktalarda yön değiştirilir. Konum zaman grafiğinde tepe ve çukurlarda yön değiştirme yapılır diyoruz. Genellememizi ve mantığını beraber verdik. Doğrusal bir yolda t eşittir sıfır anında yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar K ve L araçlarının hız zaman grafiğini vermiş. Ve bize diyor ki iki T anında araçlar yan yanadır. Değerli arkadaşlar, iki aracın hareket sonunda yan yana olup olmadıklarını bilmem için ilk konumları hakkında bilgi sahibi olmam lazım. Size soruyorum, bu araçların ilk konumlarını biliyor muyum? Evet. Yan yana olan K ve L araçları demiş. O zaman K ve L araçları ilk durumda yan yana. Daha sonra ne olmuş? Hemen şuna bakıyorum arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde. L aracı eksi yönde V T bölü iki kadar yol almış. V T grafiğinin altında kalan alan bana yer değiştirmeyi veriyordu. Daha sonra artı V T bölü iki kadar yol almış. Dolayısıyla L aracı arkadaşlar eksi yönde gidip artı yönde gittiği kadar geri döndüğü için yer değiştirmesi sıfırdır. Ama bu esnada K aracı daima artı yönde hareket ettiğinden dolayı hareketin sonunda, yani iki T sürede bu iki aracın yan yana olma ihtimali yok. Birinci öneri yalan. Araçların ortalama hızları eşittir. Sevgili arkadaşlar, ortalama hız deyince ne anlıyorduk? Dikkat! Delta X bölü delta T. L aracının zaten delta X'i sıfırdır. Yer değiştirmesi sıfırdır. O yüzden L aracının ortalama hızı sıfır. K aracının ise delta X'i artı olduğu için ortalama hızı artı bir değer alır.
iki T anında K aracı L'nin önündedir. Zaten bunu rahat bir şekilde anladık. K daima artı yönde giderken L önce eksi yönde gitmiş, sonra artı yönde gittiği kadar geri dönmüş. Yani yer değiştirmesi L aracının sıfırdır. Doğru seçenek arkadaşlar yalnız üç olacaktır. Hemen bir sonraki formülsüz ve yorum ağırlıklı sorumuzda devam ediyoruz. Doğrusal bir yolda aynı noktadan harekete başlayan K ve L cisimleri. Hemen aynı noktadan dediği için K ve L cisimlerini yan yana çizdim. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? sıfır T aralığında araçlar birbirinden uzaklaşmaktadır. Arkadaşlar bu iki araç ilk başta yan yanaysa birbirinden uzaklaşmaları için K aracı artı yönde gidiyorsa L aracı eksi yönde gitmelidir. Şimdi bu K aracının grafiği, bu da L aracının grafiği. Neye bakıyorum? Hemen K aracının zamanla hız değeri arasında kalan kısma bakıyorum. Bu bize yer değiştirmeyi verir. Bu değer artıdır. L aracı için de o aralık burasıdır. Bu değer de eksidir. Yani K artı yönde giderken L eksi yönde gitmiş. sıfır T aralığında bu araçlar birbirinden uzaklaşmış. sıfır T üç T, sıfır üç T aralığında ortalama hızlar eşittir. Ortalama hız delta x bölü delta t idi. Delta t'ler zaten aynı sıfır üç T. Delta x'e bakacağım. Delta x'i nereden bulurduk sevgili arkadaşlar? Tabii ki V T grafiğinin altında kalan alandan. Ama şimdi bu soruda hemen şuna dikkat edebilirsiniz. Sizin için pratiklik olsun, hızlı olsun arkadaşlar. Tek tek hesaplamayalım, rahat olsun. O da ne? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar K ve L araçlarının aslında V T grafikleri birbirinin simetriği. Yani K'nın şurada bir tane dikdörtgeni var. L'nin de burada bir dikdörtgeni var. İşte K'nın şurada bir üçgeni artı yönde, bir üçgeni eksi yönde. L'nin de bir üçgeni artı yönde, bir üçgeni eksi yönde arkadaşlar. Dolayısıyla sonuç olarak bu adamların delta x'leri aynı çıkıyor. Dolayısıyla ortalama hızları da birbirine eşittir derim. T iki T aralığında araçlar zıt yönde hareket etmektedir. Hemen bakıyorum. T iki T aralığına geliyorum ve araçların hareket yönü demek ne demek arkadaşlar? V T grafiğinin altında kalan alana bak demek. Şurası L'nin zaman ekseni ile hız değeri arasında kalan alan. Burası zaten artı yönde. Büyüklüğü beni ilgilendirmiyor. Zıt yönde hareket ediyor demiş. E burada da K'nın altında kalan alan. E bu da artı yönde. Yani T iki T aralığında K da artı yönde gidiyormuş. L de artı yönde gidiyormuş. Dolayısıyla arkadaşlar üç öneri de doğrudur dedik.
Hemen bir sonraki sorumuza geçtik. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan K L M araçlarına ait grafikler şekildeki gibidir. Buna göre araçlardan hangileri hareketi esnasında yön değiştirmiş olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi bir kez yön değiştirme deyince ne anlayacağımı artık biliyorum. Konum zaman hız zaman grafiğine bakacağım. Konum zaman grafiğinde tepelerde, hız zaman grafiğinde t eksenini kestiği yerde yön değiştirme vardır. O zaman K ve L yön değiştirmiştir. Ama ya bu adam niye olabilir demiş. Arkadaşlar bakın, sorunun sürprizi ivme zaman grafiği. İvme zaman grafiği böyle bir olan bir adam acaba yön değiştirebilir mi? Ya şimdi adam keşke bana hız zaman grafiği verseydi daha rahat yorumlasaydım diye içimden geçirdim ama vermemiş. Peki ivme zaman grafiği böyle olan bir adamın hız zaman grafiği nasıl olabilir yön değiştirmiş olması için? Sevgili arkadaşlar bakın, bu adamın ilk hızını biliyor muyuz? M cisminin ilk hızı artı mı eksi mi? Eğer M cisminin ilk hızı eksi ise buradaki ivmesi artı olduğundan dolayı bu adamın hız değişimi artı olacaktır. Bu cisim hızını sıfıra düşürüp hız değişimi de eğer devam ederse hızını artıya geçirebilir. Yani V T grafiği bu şekilde olup T eksenini burada kesebilir. V T grafiğinin T ekseninin kesildiği yerde yön değiştirme vardır. Olabilir dediği için arkadaşlar üçü de olabilir dedik. Başlangıçta yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar bakın, hangi yargı doğru? Verilen grafik hız zaman grafiği. İlk bize ne sormuş? K'nın ivmesi L'ye eşittir. Şimdi ivmeyi nereden buluruz? İvme dediğimiz şey birim zamanda hızda meydana gelen değişimdir ve delta V bölü delta T'den bulunur. O zaman delta V bölü delta T'yi hem K için hem L için ayrı ayrı düşünüyorum. Bu adamın hızı ne kadar değişti? Hız değişimi, konum değişimi, tüm değişimlerde sondan ilki çıkartıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu adamın son hızı, K'nın son hızı sıfır, ilk hızı artı V, son eksi ilk yaparsam eksi V bölü delta T çıkar. L için aynı şeyi yapıyorum. Son hız eksi V, ilk hız sıfır, son eksi ilk yaptığımda eksi V bölü delta T çıktı. O zaman bu adamların ivmeleri de eşittir, ivme büyüklükleri de eşittir. K ve L araçları zıt yönde hareket etmiştir. Bir cismin hareket yönünü hız zamandan nasıl bulurum? Altta kalan alan cismin yer değiştirmesini verir. Bu altta kalan alan artı yönde, bu altta kalan alan eksi yönde. O zaman bunlar zıt yöndedir derim. K ve L araçlarının yer değiştirmeleri eşittir. Arkadaşlar yer değiştirme vektörel bir büyüklüktür. Eğer K aracı artı yönde yer değiştirdiyse L aracı eksi yönde yer değiştirmiştir. Yer değiştirmeleri eşit değildir. Yer değiştirme büyüklükleri eşittir demeliydi.
Devam ettik arkadaşlar yorum sorularımıza. Hemen bir soruyla devam ediyorum. K ve L araçlarının hız zaman grafiğini verdim demiş. K aracının hız zaman grafiği böyle, L aracının hız zaman grafiği böyle. Yargılarından hangileri doğrudur? sıfır T aralığında araçlar birbirinden uzaklaşmaktadır. İlk başta K ve L araçları yan yanalar mıydı acaba? Hemen bunu sordum. Evet dediler bana. Soruda verdim. sıfır T aralığında K artı yönde yer değiştirirken V T grafiğinin altında kalan alan arkadaşlar L eksi yönde yer değiştirdi. Yani K sağa doğru artı X gittiyse L sola doğru eksi X gitti, birbirinden uzaklaştı. T iki T aralığında araçlar aynı yönde hareket etmektedir. Aynı yönde demek ne demek? Hemen yine altta kalan alanlara baktım. K'nın alanı artı, L'nin altta kalan alanına baktım. O da artı. Demek ki ikisi de aynı yönde hareket ediyor ama yan yana değiller. üç T anında araçlar yan yanadır. Şimdi bu iki araç ilk durumda yan yanaydı. üç T'de de yan yana olması için delta X'lerinin birbirine eşit olması lazım. Delta X'lerini nereden anlayacağız? Hemen V T grafiğinin altında kalan alana bakıyoruz. Az önce demiştik arkadaşlar, şuradaki bir üçgenin alanına x dersem, şurada bir üçgen daha var k için iki x yapar. E şurası eksi x, burası da eksi x. O zaman k'nın yer değiştirmesi sıfırdır. Ama zaten şekilden anlaşılıyor. L'nin yer değiştirmesi sıfır mı? E burası eksi x. L için şurada bir üçgen var. Bu yer değiştirme eksi x. Burası artı x arkadaşlar. Daha sonra şurada bir artı x, bir artı x, şurada da bir üçgenimle beraber bir artı x'im daha var. Dolayısıyla L'nin yer değiştirmesi sıfır değildir. Dolayısıyla da yan yana olmaları söz konusu olamaz. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bir sorumuz daha var. Duruştan harekete geçen bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Cismin sıfır T zaman aralığı arasında yapmış olduğu yer değiştirme x olduğuna göre üç T anında harekete başladığı noktaya ne kadar uzaklıktadır? İvme zaman grafiği ve yer değiştirme var. Ben biliyorum ki biri bana yer değiştirme derse ben de ona hemen V T grafiği derim. O zaman anladım ki ivme zaman grafiğini kullanarak V T'yi çizeceğim. V T'nin altında kalan alana bakarak da yer değiştirmeyi bulacağım. Hemen arkadaşlar V T grafiğini çiziyorum. İlk başta bu adam ne yapıyordu? İlk hızı neydi? Duruştan harekete geçen diyor. İlk hızı sıfır. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini verecektir. Bu hız değişimi bakın arkadaşlar A T, ben buna eksi V dersem şurada iki tane A T olduğu için bu hız değişimi artı iki V'dir. Bu adam T sürede önce hızını sıfırdan eksi V'ye getirecek.
Daha sonra ise artı iki V, yani eksi V'den hızını arttırıp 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 artı iki V değiştirecek. Eksi V'ye artı iki V ilave ederseniz artı V'ye gelirsiniz. Yer değiştirmesi nedir derse altta kalan alanlara bakarız. Şurada bir minik üçgen var. Bunun alanı sıfır T aralığındaki yer değiştirmeye x demiş. Tabii ki bu eksi x'tir. Vektörel olduğu için. Şurası da eksi x'tir. Şurası da artı x'tir. Ama bununla bu birbirini götürdüğü için geriye x kadarlık arkadaşlar bir yer değiştirme kalır. Dolayısıyla başladığı noktadan x uzaklığa gelmiş olur diyoruz. Sevgili arkadaşlar, hepinize başarılar. Allah tuttuğunuzu net yapsın.